Bizi rahmetinden yaratan Rabbimiz, kereminden, ilminden, kudretinden, hikmetinden, merhametinden, cömertliğinden yaratan Rabbimiz sadece rahim ettiği, acıdığı kişileri kurtuluşa, ebedi yaşam payına ulaştıracak. Onun için de o belli bir yol tutmamızı ister. Akıllılar, imanlılar, tövbe etmekten, bağışlama dilemekten, Rabbini çok tesbih etmekten asla ve asla vazgeçmezler. Çünkü o emsalsiz bir hazinedir, bir nimettir, Rabbin lütfudur. Tövbe ederler, fırsat buldukça iyilik yaparlar, asıl iyilik kendine yapmaktır, bilirler ve Rabbini çok tesbih ederler. Daima onu yüceltirler, ona secde ederler, kıyam ederler, rükû ederler. Onun nurlu kelimelerin yeryüzünde hakimiyeti için çalışırlar.